Merhaba arkadaşlar. Arabaya bineli e, yaklaşık demeyeyim üç ay oldu arabayı alalı. üç ayda iki bin doksan yedi kilometre yapmışım. İlk başlarda çok yüksek yakıtım vardı. Herkes söylüyordu yakıtın çok yüksek diye. Bakalım araba iki bin kilometreden sonra en düşük veriyi gördüm. Kendi verim bunlar. Şu an uzun yoldayım. yirmi beş kilometreye gitmişim arabayı çalıştırmamdan itibaren. Bunu yirmi yedi dakikada gitmişim. Çok hız yapmamışım. Ve verim dört nokta sekiz, yüz litrede dört nokta sekiz litre benzin yakıyor. Bu benim en, en iyi verim. Bu veriyi hiç görmemiştim. beşin altına düşmeyi geç, beş nokta üç, beş nokta dörtleri görüyordum. O ekrana da şu tuştan daha önce videolarımda çektim. Bu tuştan geldim. Şöyle bu tuştan geldik arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, arabayı aldığımdan itibaren iki bin doksan sekiz kilometre gidip bunu elli bir saat sürüşle yapıp ortalama tüm verilerin ortalaması sıfırdan iki bin doksan sekize kadar altı nokta altı litre yakıt yakmışım. Kendi verimi çok geçtiğimin ispatı. Evet. Bu bugünün verisi dört nokta sekiz.